Merhaba sevgili Isparta halkı. Bugün sizlere şans büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Büyülerin çok farklı yapılma amaçları ve yöntemlerinin olduğunu herkes tarafından bilinmektedir. Bu anlamda şans büyüsü de titizlikle ilerlemesi gereken son derece önemli bir konudur. Şans büyüsü nedir? Şans büyüsü nasıl yapılır? Şans büyüsü işe yarar mı gibi soruları merak eden insanlar için bu videomuzu paylaşıyoruz. Medyum Lebibe Hoca uzun zamandır bu konuda yapmış olduğu çalışmalarla insanları çok daha şanslı bir hale getirmektedir ve onun önderliğinde şans büyüsünü sizlere açık bir şekilde aktaracağız. Medyum Lebibe Hoca insani yönü son derece güçlü olan ve başarılı ve kaliteli bir işçilik sarf eden ve kişiler üzerinde dikkatleri üzerine çeken bir kişidir. Hocamızı arayarak şans konusunda işleri yolunda gitmeyen veya bir türlü şansının açılmadığını düşünen insanlar şans büyüsü hakkında bilgiler edinebilmektedir. Aynı zamanda işlerinizin kötüye gitmesi veya şansınızın bozulması amacıyla sizlere büyü yapılmışsa bunları da bertaraf etmektedir. Şans büyüsü hakkında bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.